Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda Arka Sokaklar'ın 6 Ocak'ta yayınlanacak olan yeni bölüm analizini sizlere tahminlerimiz doğrultusunda aktaracağız. Ve aynı zamanda Şevket Çoruh'un da Arka Sokaklar'dan neden ayrıldığını aynı zamanda sizlere aktaracağız. Siz değerli izleyicilerimize ve takipçilerimize keyifli izlemeler ve seyirler diliyoruz. Arka Sokaklar'ın yayınlanan son bölümünde Ayşe'nin pezevenk eniştesi kumardan para kaybetmesi üzerine kendi kendine kıraathane önünde konuşurken kimliği belirsiz biri tarafından kurşun yağmuruna tutuldu. Tabi o sırada yayın arası verildiğinden ötürü yeni bölüm tanıtımı verilmemişti. Bunun yerine Örümcek Adam'ın tanıtımı verilmişti. Bu da tabii ki eniştenin kim tarafından vurulduğu sorularını akıllara kazıtmıştı. Enişteyi vuran kişi Ali değil, bir sayfa bunu bizzat açıklamış Ali diye. Bu kişi Kadem'in adamlarından biri olabilir. Kadem ekibin üyelerine büyük bir tuzak kurmuş ve bu şekilde bitirmek istemiş olabilme ihtimalleri var. Selin karakterinin ayrılmadığını bizzat açıklamıştık zaten, ancak Emre karakteri için aynı şeyleri söyleyemiyoruz. Kendisi başka bir diziyle anlaştığını bizzat açıkladı. Yolu açık olsun diyoruz. Tabii Kadem'in bir kaçış planı vardı. Bu kaçış planı elbette ki işe yarayacak. Tabii bu plan sonucunda yardım eden gardiyan iznini kullanır ve hiçbir şey anlatmaz. Tabii Rıza Baba ve beceriksiz ekibi, tabii burada Selim ve Hüsnü'yü hariç tutuyoruz. Bu ekip de illaki bu olayın peşine düşecektir. Yeni bölüm için yaptığımız analizleri sizlere bu şekilde aktardık. Şimdi de Şevket Çoruh'un neden ayrıldığını sizlere bir açıklayalım. 5 Eylül tarihinde Instagram'da yaptığı açıklamada arka sokaklardan ayrıldığını dile getirmişti biliyorsunuz ki Şevket Çoruh. Şu sıralarda Netflix'in ilk Distopik adlı Sıcak Kafa dizisinde rol aldı. Tabi Şevket Çoruh bir röportajında tiyatroya önem veremiyordum, artık zamanı gelmişti. Bu yüzden de artık emekli oldum şeklinde bir açıklama yapmış. Videomuz uzun sürdüyse affola, sizlere daha çok bilgi vermeye çalıştık. Tabi bu yüzden uzun sürmüştür illaki. Bunu çok fazla tekrarlamama gerek yok. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.